Amına koyayım. Selamun aleyküm. Evet arkadaşlar. Yeni videodayız. Ne diyor lan? Nasıl bir dinlik amına koyayım? Kaç. Selam aleyküm.
Bomba kuruldu.
Oğlum. Dün iki tane video attım. İnsan izler bari amına koyayım. Biriniz beğenin, yorum atın. 4 görüntülenme ne lan? Vicdansızlar.
Bir kişi kaldı.
Bu adam ağdaydı bu arada.
Gladio kazandı.
Söz verecek. Gelmeyecek.
Bombayı kur ve patlat.
Yani bir insan beğenir bari amına. Bir beğeni vardı. Kim beğendiyse teşekkür ediyorum. Allah razı olsun.
Tam kafadan.
Of, yanlışlıkla vurdum da neyse çaktırma. 4 kişi de izlemiş.
İki kişi.
Gerizekalı Eşref. Ananı satayım. Kral internet gitti, ne oluyor? Kim var orada?
Bomba kuruldu.
Oğlum internet gitti, bir şey oldu. Ebüs kurmuş lan. Kanka kendi base cana bir. İnşallah tutar. İkisi de mid. Goy goycuymuş ha, ben gay diye gay gaycu. Oğlanın canı az. Helal.
Gladio kazandı.
Belki biraz gülecek.
Bombayı kur ve patlat.
Belki bakacağım. Ben A gideceğim ya. Uzun girmek en hayırlısı. Beyler kasap bıçağı da güzelmiş ama çok yavaş, artı basmak gerekiyor.
Tam kafadan.
Ne oldu oğlum, ben hile mi açtım, ne yaptım?
Tek başınasın.
Bu kasap bıçağı kalmasaydı. E benim amı nasıl ölmüyor ya?
Zula kazandı.
Sorry. Ananın amı ya. Kendi harbi siktir git ya.
Bombayı kur ve patlat.
B'ye başlasanıza. Bak yakınız B'ye.
<clears throat> Kuruyorum.
Bomba kuruldu.
Yakın. Amına koyayım. Kral kör müsün sen? <clears throat> Kasap bir şey benim psikolojim bozdu lan.
Bomba imha edildi. Zula kazandı.
Bombayı kur ve patlat.
Abi oyun başlamış. Beyler bu Groza, bu katana. Girmiyor, giriyor. Bak şurada biri gelecek. Ananı sikeyim. Mouse şeyde sesimi kapatacağım yere geldi. Kral vur artık amına koyayım. Nereye vursam da amına koyayım gerizek.
Zula kazandı.
Bombayı kur ve patlat.
Kanka 36 canı var erkeğin ya. Sikeyim. Kanka harbi kafayı yersin ya. Bak var ya çok sinir oluyorum böyle vuramayınca.
Zula kazandı.
Bombayı kur ve patlat.
Mit var, kendi base'ine doğru gitti. Escort muymuş? Ne? E S C E I N. Kanka escort muysun sen?
Bomba kuruldu.
Adamın nick escort.
Gladio kazandı.
Bombayı kur ve patlat.
<clears throat> Beyler bu sefer var ya orayı yiyeceğim, bitireceğim. Abi oyun sonuncuymuşuz lan. Gelin sikerim Allah, yaklaşmayın bana, çok tehlikeliyim şu an. Bombamı senin için harcayacağım baby, bekle. Ne?
Uzun kapı girdi solunda.
Kanka nasıl yemiyor ben anlamıyorum ki ya. Al işte yemiyor adam.
Zula kazandı.
Kanka seri bir de yere rush atak mı?
Hadi gelin b'ye gerek.
Bombayı kur ve patlat.
B'ye gelin seri. Allah'ım ya. Şu botlara el veriyorum, gözünüzü seveyim. Gelin rush atalım seri.
Allah'a karıştırma lan. Amına koyayım bak ya. Al attığı vuruşa bak kanka.
Ya kanka o değil de biz giriyoruz da şu arkada kalanlara
Al ya.
sen ne yapıyorsun gözünü sevdiğim ya.
Şu gözüne sokayım ya.
Bomba kuruldu.
Tünel değilmiş.
Salın beyi, beyi bana salın da size atsın.
Bomba imha edildi. Zula kazandı.
Ben mid bakacağım. Midi sislemeyin.
Amına kodumun çocuğuna bak. Yenilecekler haberi yok. CTRL yapıyor. <laughs> Allah'ım ya.
Abartma lan.
Bomba bölgelerini koru.
Yenilecekler. Götümüzü sikiyorlar ya, yenilecekler. Abartma. Bir şey mid bakmıyorlar mı?
Bir kişi kaldı. Lider katili.
Nerede?
Nerede öldün?
Burada öldü de adam nerede? Sorun orada. Tam baktığım yerde öldü. Şimdiden birisi buraya gelecek diyor ama. Baya uykum geldi oğlum şeye bakarken. Kısa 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 kısa. Ananı satayım, nasıl vuramadım. Rushlamadı kral, niye geldin ki?
Reis burada ben varım zaten. B'ye gitsene.
Kısa gel. Helal.
Gladio kazandı.
Vurmuş. Biraz AWP oynayak.
Bomba bölgelerini koru.
Bayağıdır AWP oynamıyorum. Bugün hiç AWP oynamadım. B yok. Oradan oradan çıkıyor. Ben de oradan çıkacağım.
Bir kişi kaldı. Gladio kazandı.
Harbi çeviriyoruz lan. Ben de rastlayacağım oğlum ben.
Bomba bölgelerini koru.
Kill alamıyorum. Melek bir şey göstermem. Sniper oynamayacağım. Kral ben de gidecektim seni gidiyoruz. İki kişilik. Cama sniper.
Alt tünel var ya.
Adamlar artık pusuyor. Kapı arkasında amına koyayım ya oğlum.
Alt tünel var, kadının canı az.
Zula kazandı.
Az da değilmiş lan. O kadar vurdum bir de. Allah alacağım.
Bomba bölgelerini koru.
Kanka gelmeyin, mide falan gelmeyin. Daha gidin, gözünüzü seveyim ya. Allah kaybedeceğiz ya.
Ne kadar şomazlıyım. Vallahi kazanıyoruz dedim anasını satayım. Götümüze verdiler.
Kanka sen geri zekalı mısın?
Lider katili. İki kişi. Kelle avcısı.
Ananı mit vardı bir tane. Bir tane de şey vardı karanlık. Attım bir tane bomba da.
Bir kişi kaldı. Üç kişi. Gladio kazandı.
Hadi lan hemen.
Bomba bölgelerini koru.
Of. Kısa var ya, kısa var. Ya anlamıyorum ki nasıl bir şey. Ben silah çektim, adam ne kadar hızlı gelmiş bak ya. Mitte mitte. Vurmaz ki, TP attıracaklar oğlum. Geri zekalı. Vallahi vansın kral.
Zula kazandı.
Kanka salsanız A'yı. Gelmeyin A'ya gelmeyin. B'ye gidin.
Ben kısa giriyorum kanka.
Bomba bölgelerini koru.
Yok yok, kısa da gelmeyin.
Ya amına kodumun oynayamıyorum diğer türlü eskiyi.
Her yere sen tut o zaman.
Reis komut dinlemiyorsunuz ki şimdi. B'ye gelme diyorum ya sen gel.
Ben askerliği yapmadım biliyor musun?
Ya kanka gören de sanır takımı taşıyorsun gibi komut veriyorsun sen de Allah için ya.
Ha, sikerim sesinizi kapatın. Ne haliniz varsa görün amına koyayım.
Siktir top top.
Gevezelik yapma.
Amına koyayım sıkıştım, ne oluyor? Allah Allah durduk burada, ne oldu şimdi? Belki bir
Bir kişi kaldı.
Mid girdi.
Oynayacağım lan.
Değil. Mid yeni
Gladio kazandı.
Bomba bölgelerini koru.
Uzun girdi.
Tam kafadan.
Vallahi acımam, sikerim bundan sonra.
İki kişi. Tek başınasın. Bomba kuruldu. Üç kişi. Bir kişi kaldı.
Bombayı bul ve etkisiz hale getir.
Lider katil. Kasap.
Bir şey sikeyim bunu.
Kelle avcısı.
Yeter lan.
Bomba imha edildi. Gladio kazandı.
Bomba bölgelerini koru.
Çok sinir oldum lan. Dur bir dakika, çok sinirlendim. En güzel taktik şu an. Dur burada. B yok. Mid dikkat edin ha. Mid gelebilir. 3 short mu? Ha, oynuyormuş lan.
Short girdi.
Bomba kuruldu.
Aynen kanka, öyle bir bomba var zaten. Ya çık sana amına kodum.
Bombayı bul ve etkisiz hale getir.
Bir kişi kaldı.
Çöz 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 çöz.
Bomba imha edildi. Gladio kazandı.
Bomba bölgelerini koru.
Allah belanı vermesin. Niye ayrılıyorsun kral ya? Patatesçi. Aha. Zoruna mı gitti baby'si? Zoruna mı gitti prenses? Lan bizimki niye kuyut attı? Ne sikeyim? Biraz sıçtık ya amına koyayım.
İki kişi, bir kişi kaldı.
Ben B'ye gidiyorum. Nerede? Hele.
Gladio kazandı. Maçı kazandın.
Kol kol. Kol. Aha bu kolu gördün mü? Bu kolu böyle. İyi bineler sizi. Yat aşağı. Beğendik be. Comeback'e bak, comeback comeback. Sinirlenince birazcık piç olabiliyorum. Aman kodumun oyunu yine kasa verdi bak ya. Verdiği kasaya bak ya. Escort. Eklesek mi ne yapsak? Ekleyeceğim ben bunu lan. ZF'li silah karşılığında oyun oynuyor mu acaba? <laughs> Oh ödüllerimiz dalak. Neyse arkadaşlar, videoyu kapatıyorum. Üşeniyorum lan, yeter. Bir video akşam atarım, bir de Valorant videosu atmayı planlıyorum akşama. Onu da izleyin lan. Az destek olun ya, vicdansızlık. Neyse. Beğenin, like atın. Ondan sonra ne yapacaktım? Bir şey daha vardı amına koyayım, neydi? Lan beğenin, like atın, o kadar işte. Beğenip like atın ne ya? Beğenip abone olun. Türkçe değil. Hadi görüşürüz beyler.